Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Zorlu Enerji ile devam edelim. Zorlu Enerji tarafında ise baktığımızda şirketimizde sürekli olarak hem ODAŞ'ta anlatıyoruz yaşanan çöküş yönlü eğilimler sonrasında bu şirketlerde biraz pozitif uyumsuzluk başlamadı mı? Başladı, yani arka planda biraz güç kazanıyorlar ama yani endeks oldu 13.000, hala ODAŞ'ı Zoren'in Çan 2 termik soruları gelmeye devam ediyor. Gesan, Smart, birçok soru var senetle alakalı ve çoğunda performans yok bildiğiniz gibi. Performansı artık bıraktık zaten bir kenara. Artık tepki bile yok. Yani öyle bir görüntü artık ortaya çıktı ki yani Zorlu Enerji diye anlattığımız şirketin artık hiçbir şekilde şuradan toparlayıp dönüp, biliyorsunuz ki bizim yatay kanalımız var. Şuradan başlayan, şu bölgeye kadar devam eden bizim bir yatay bölgemiz var. 2022'den beri buradaki bölgenin altına inmesin diyoruz. Bu da majör bölgemiz. Sürekli olarak düştüğümüz, evet ama döndüğümüz, düştüğümüz, tepki yaptığımız, düştüğümüz, döndüğümüz, düştüğümüz, geri çekilip döndüğümüz bir yer olarak karşımıza çıkıyor Zorlu Enerji'de. Burayı takip birlikte ediyoruz. Şimdi bu noktaları göz önüne aldığımızda 2022'den beri fiyatımız nedir? Onu da birlikte kontrol edelim. 2 lira 80 kuruş, 2 lira 56 kuruş, 2 lira 40 kuruş. Yani 2.40, 2.56, işte 2.75, 2.80 böyle bir koşul. 2.40'dan başlayan 2.80'e kadar devam eden bir yer. Yani en kötüsü geride kaldı. Şirket çöktü, döndü başa. 7,5 liradan beri geri çekilmeye devam ediyor. Daha doğru düzgün tepki bile yapmadı son 6 aydan beri farkındaysanız. Böyle bir süreçteyiz. Ya şimdi bugün baktığınız zaman yatırımcı bu sefer sormaya başlıyor. Yatırımcıların sorduğu soru da şu. ODAŞ gitmiyor. Çante, Europower işte sorusu geliyor. Evet, hareket yok şirketlerde. Çünkü sektörel bir hareket yok. Yani bugün yalnızca Zoren'de bir hareketsizlik yok değil. Genelde hareket yok.
Bu yüzden bu piyasaya, sektörde endeks oldu 13.000, hareket gelmediği müddetçe de sektörel anlamda maalesef herhangi bir şekilde şirketler için bu bilançoları da göz önüne aldığımızda olağan dışı bir değişim bekleyemiyoruz. Ama tepkisizlik de çok enteresan. Yani bakıyorsun tepki bile yapmıyor şirketler. Öyle bir baskı. Yani bir şirket tepki yapmaz mı hiç? Hiçbir şöyle bir 200 günlük ortalamaya doğru bir tepki, iyice hareketsiz bir hale geldi artık şirketler. Böyle bir sürece dönüşüyor iş. 2023'lü yıllardan gelen yatay direnci takip biliyorsunuz ki ediyoruz Zorlu Enerji'de. Hani buralara doğru bir tepki yapabileceğini, buraların üstüne atması gerektiğini anlatıyoruz. Bir yıldan beri başaramadık. Hala da oraya doğru tepki bekliyoruz. Yani derseniz ki ya giderse. Yani dediğim gibi giderse gideceği fiyat hala ben aynı görüşümü değiştirmiyorum. Şirket bir şey değiştirmiyor ki biz görüşümüzü değiştirelim. Yani bizim görüşümüzle alakalı olan bir görüntü değil bu. Şirketin tekniği negatif. Şirket değişecek ki biz de değiştirelim analizleri. Tekniği pozitif bir ifade kullanabilelim. Şimdi herhangi bir pozitif bir ifade olmadan neye göre yani olumsuzluğu anlatmıyoruz. Şirket olumsuz. Yani sektör olumsuz. Bu bizlik bir durum değil yani sizlik bir durumda değil. Gitmiyor bu şirketler. Baskı hala devam ediyor ama dediğim gibi ben tekrar söylüyorum, gitmeleri lazım. Hareket beklediğiniz zaman şirketin 3.70'lere doğru, 3.70 sonrasında dörtlü fiyatlara doğru performansın gelebileceğini bilmek lazım. Evet, bu şirkette olası bir toparlanmada sektöre ve alımlar geldiği anda burada hareket beklentisi içinde olacağımızı vurguluyoruz hala. Ama tekrar söylüyorum. Onun dışında üstünde kapanışlardan sonra değişim bekleyeceğiz. Yani tepki farklı bir şey, değişim başka bir şey. Bunu söylüyoruz. Hareketler ileride güzelleşebilir şüphesiz. 2.80 üstü kapatan kalan bir Zoren gördüğümüz sürece tepki beklemeye devam da ederiz. Negatifliğin ciddiyetini vurgulamayız. Evet, baskı var üzerinde ama tepki bekleriz deriz. Ama 3.70'e ve 4'e doğru gelen hareket tepki olacak, haberiniz olsun. 4'ten sonraki gelen hareket özel olacak diye de ifade ediyoruz. Durum maalesef hala bu şekilde Zorlu Enerji tarafında bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.